Merhabalar. İşte böyle Antalya'nın Serik ilçesinden yapıyorum bu canlı yayını. Daha önce söylemiştim, 11 Temmuz Pazar günü Zaman Mekan Makinesi ekranlarına şehir haberleri kuşağına hoş geldiniz diyelim. Stüdyo koşullarında yapmayınca, canlı da yapınca bir takım aksaklıklar oluyor. Biraz önceki başlattığımız yayın bir ses problemi izleyicilerimizin uyarısıyla gelince biz de mecburen yayını tekrarlamak zorunda kaldık. Tekrar başlatıyoruz yayınımızı. Umarım bu defa bir problem yoktur diyelim. Dediğimiz gibi birazcık böyle işte teknik imkanlarımız zayıf. Tatil imkanları, tatil içerisinde, tatil şartlarında yapıyoruz. Hem internetimizde hem teknik imkanlarımızda biraz sorun var. Bu sorunun işte sorun nedeniyle tekrar sesten kaynaklı sorun nedeniyle tekrar haberlerime baştan başlayacağım, şehir haberlerine. Efendim, bugünkü yayınımızda Sivas, Çorum, Kayseri ve Diyarbakır'a gideceğiz. Günlük hayatımızdan ilginç haberler ve spor haberleriyle her zaman olduğu gibi karşınızda olacağız. Detaylara geçmeden önce manşetleri sizin için atacağım. Ancak bizi izleyenlerden ricamız tabii yorumlarıyla ve bu yorumlar hem eleştiri niteliğinde de olabilir hem de işte bunlardan yararlanırız tabii. Ve bu arada tabii ki katkı vermek için de yorumlarınızı eklemenizi ben rica edeceğim değerli izleyicilerimizden. Başlıklarımız şunlar: Çorum'un Sungurlu ilçesinde orta şiddette bir deprem meydana geldi. Değerli izleyiciler, bu deprem korkuttu tabii herkesi. Öbür yandan Sivas'ta vahşi ayıların saldırısına uğrayan bir vatandaş hayatını kaybetti. Bununla ilgili bir haberimiz var. Sivas demişken Sivasspor ve Kayserispor'da Süper Lig için iddialı transferler geliyor efendim. Bu transferlerden bahsedeceğiz. Monakolu Banezer Yiğidolar ile görüşüyor. Kayserispor ise Strasbourg'dan ayrılan eski Galatasaraylı Lionel Carol'dan sonra iki flash transfer daha yapmaya hazırlanıyor, haberlerimizde yer alacak. Kayseri'de kadınlara musallat olan bir motosikletli tacizcinin yakalanmasıyla ilgili bir haberimiz var. Ve daha sonra da Diyarbakır'da şehrin orta yerinde işlenen namus cinayeti ve yine Diyarbakır'da kötü şöhretiyle bilinen cezaevinin müze haline dönüştürülmesi kararı. En son olarak da Diyarbakır demişken Diyarbakır'ın ikinci lig temsilcisi Amedspor'dan bir spor haberimiz olacak. Şimdi ayrıntılara geçiyoruz efendim. Ancak bu arada izleyicilerimizin arasında henüz kanalımıza abone olmayanlar varsa lütfen abone ol sekmesine bassınlar diyelim. Ve birazcık da başlıklara attığımız başlıkların ayrıntılarına geçelim efendim. Önce Çorum'a uzanacağız. Zira dün gece yarısından hemen sonra Çorum'un Sungurlu ilçesi merkezli orta şiddetli bir deprem meydana geldi. AFAD depremin gece saat 00.53'te meydana geldiğini ve 4.2 şiddetinde, derinliğinin ise 12.390 metre olduğunu belirtmiş. Kandili ise depremin şiddetini 4.3 ve derinliğini ise 3600 metre olarak belirledi. Ya bu 3600 nerede, 12.390 nerede derseniz, ya bu iki kamu kuruluşu arasında bu tip açıklamaların bu kadar farklı olmasını ben de anlayamıyorum doğrusu. İlçede korkuya yol açan deprem nedeniyle bazı vatandaşlar okul bahçelerinde toplanmış ve deprem Çorum, Amasya, Sivas, Kırşehir, Kırıkkale, Tokat il ve ilçelerinde hissedilmiş. Değerli izleyiciler, şimdi komşu Sivas'a geçeceğiz. İlk haberimiz ilginç olduğu kadar da üzücü bir haber efendim. Sivas ili Divriği ilçesi Kayacık mahallesinde yaşayan Hasan Ali Dalkıran adlı vatandaşın cesedi ormanlık arazide bulunuyor. Cesedin vücuduna bakıldığında vahşi hayvanlara ait pençe ve diş izleri tespit edilince durum anlaşılmak isteniyor. Biraz daha araştırılıyor. 74 yaşındaki vatandaşın cesedinin bulunduğu yerde bir ayı ini ve büyük bir ayıya ait ayak izleri bulunuyor. Üzücü bir haber tabii. Allah rahmet eylesin vatandaşımıza. Vahşi hayvanların yaşam alanları daraldıkça insanlarla karşılaşma ve buna bağlı üzücü olaylarda tabii ki artışlar meydana geliyor. Efendim Sivas demişken Sivasspor'dan biraz bahsedelim isterseniz. Yiğidolar'da transfer çalışmaları sürüyor. Geçen sezon Ukrayna'nın Shakhtar Donetsk takımından kiralanan 28 yaşındaki golcü futbolcu Kayode ile yeniden anlaşma sağlandı. Nijeryalı golcü geçen sezon 40 maçta 11 gol kaydetmişti. Öte yandan dizinden bir sakatlık geçiren futbolcu, Sivassporlu futbolcu Erdoğan Yeşilyurt'ta ameliyat edildi. Erdoğan yaklaşık 5 haftalık aradan sonra sahalara dönebilecek ama ne yazık ki sezon öncesi hazırlık kampını kaçıracakmış gibi görünüyor. Bu sezon Avrupa Kupalarında boy gösterecek olan Sivasspor kadrosunu güçlendirmek istiyor. Koray ve Sefa gibi iki önemli yerli transfere imza atan Sivasspor orta sahaya yıldız bir isim transfer etmek için çalışıyor efendim. Gündemdeki isim ise Monaco ile sözleşmesi biten Faslı futbolcu Banezzer. 26 yaşındaki futbolcuyu Fas milli takımında defalarca izlemiştik. Ancak geçen sezon Fransız ekibi Monaco'da yeterince şans bulamamıştı. Futbol demişken diğer bir Süper Lig takımı Kayserispor'dan da biraz bahsedelim efendim. Kayserispor da Sarı Kırmızılar da yeni sezon öncesi iddialı transfer haberleri gelmeye başladı. Futbol direktörü Ali Naibi basına yaptığı açıklamada takımın hedefini ilk 8 olarak açıkladı. Doğru Türk oyuncular ve 3-4 iyi yabancı transferiyle bu hedefin mümkün olduğunu belirten Ali Naibi, daha önce Galatasaray'dan tanıdığımız Lionel Carole ile anlaştıklarını belirtti. İç transferde Mensah ve Doğan Alemdar ile yola devam etmek istediklerini belirtti. Ancak Bu futbolcuların da değerini bulduğu takdirde gidebileceklerini ekledi. Transferde hareketli günler geçireceği anlaşılan Kayserispor, Fransa'nın Strasbourg takımından 30 yaşındaki sol bek Lionel Carol'u dışında Trabzonspor'dan ayrılan Mecit Hüseyin'i ve Gençler Birliği'nin 19 yaşındaki yıldız adayı stoperi Arda Kızıldağ'ı da transfer etmek istiyor. Transfer teklifleri gitmiş durumda. Belçika'nın Genk kulübünden 26 yaşındaki Nijeryalı Desers ile anlaşmak üzere oldukları da ifade ediliyor Kayserispor'un. Değerli izleyiciler, Kayseri demişken buradan biraz devam edelim isterseniz. Melikgazi ilçesinde Selçuklu mahallesinde kızıyla yürüyüşe çıkan bir kadın motosikletiyle yaklaşan bir kişinin elle yaptığı taciz nedeniyle zor anlar yaşadığı. Kadının tepkisi üzerine onu yakalamaya çalışan, yani kadın onu bir tepki gösteriyor ve motosikleti yakalamaya çalışıyor. Ve bu arada kadıncağız biraz da sürüklenmiş motosikletli tarafından. Şahıs polis ekiplerince kısa sürede yakalanmış, nöbetçi mahkeme tarafından tutuklanan şahsın birçok suçtan sabıkası olduğu anlaşılmış. Değerli izleyiciler, şimdi de Diyarbakır'a uzanacağız. Buradan da iki ilginç haber ve bir de Amedspor haberi var. Diyarbakır'ın Kayapınar Fırat mahallesinde Aziz Malkoç isimli bir şahıs namus meselesi nedeniyle sokak ortasında vurulmuş. Ağır yaralanan vatandaş hastanede hayatını kaybetmiş. Değerli izleyiciler, bu namus cinayetleri bitmedi bir türlü bu ülkede. Herkesin kendi adaletini sağladığı bir dünya düzeni tabii ki olmaz. Ama adaletin de daha fazla güven vermesi gerekiyor. Diyarbakır ile ilgili diğer bir haber de Diyarbakır Cezaevi'nin müze haline getirilmesine yönelik çalışmalarla ilgili efendim. 12 Eylül sonrası işkence olaylarıyla hafızalarda yer edinen Diyarbakır Cezaevi Kültür Merkezi'ne dönüştürülecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Diyarbakır gezisinde gündeme getirilen cezaevi için Adalet Bakanlığı yıkılacak binalar yerine müze ve kültür merkezi yapılması konusunda çalışmaların başlatılmasına karar vermiş durumda. Daha önce çözüm süreci konuşulurken gündeme gelen bu konuda izlenecek yol haritası şimdilik detaylandırılmış değil. Bakalım neler olacak. Diyarbakır demişken haberimizin son kısmında Amedspor'dan bahsedeceğiz. İkinci lig temsilcisi Amedspor daha önce de formasını terleten tecrübeli golcü Üstün Bilgi ile tekrar anlaştı. Geçen sezon Kırşehir Belediyespor'da 35 maçta 19 gol atan tecrübeli oyuncu yeniden Amedspor forması giyecek. Değerli izleyiciler, şehir haberlerini izlediniz. Sizlere teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Bu haberlere devam edeceğiz. Kendi vilayetinizden haberleri, yaşadığınız ya da özlediğiniz şehirden haberleri görmek için, izlemek için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyorum ve hepinize selamlar, saygılar sunarak bugünkü yayınıma son veriyorum efendim. Yeniden görüşmek üzere.